Merhabalar. Yine Polosmart'la devam ediyoruz. Bu Polosmart bu ara bizim e, yeni markamız oldu yani. E, YouTube yayınlarına yeni başladım ben de. E, işte Polosmart'ın mikrofonunu almıştık. E, üç yüz elli dört yüz lira bandında. İndirimle yüz doksan küsür liraya herhalde yüz doksan T L'ye aldım. E, şu an binde güzel bir indirim vardı. E, hemen arkasından oğlumla gezerken işte bunu bulduk. Işıklı torpido. E, pardon, tripod. <laughs> Işıklı tripod. E, onu da uygun fiyata aldık. Fişi de yanımda. O da herhalde yüz doksan liraya falan satılıyormuş ama indirime girmiş. Biz e, kaç liraya almışız? Şöyle bakalım. seksen bir lira doksan beş kuruşa almışız. Evet. Şimdi hemen bir onu açmak istiyorum. Evet. O da bayağı renkli renkli bir şey. Artık e, telefonumu koyabileceğim bir tripodum var. Hem de uygun fiyatlı. Evet, size şöyle açayım. Gördüğünüz gibi içinden bu şekilde çıkıyor. Evet, değerli dostlar. Bakalım neler var. Şöyle size dönerek açalım. Herhalde telefonun sıkıştırıldığı bir klips var. İşte bu şekilde bilgisayara vesaire bağlandığı bir mandalımız var. Ee, evet, en önemli yeri herhalde işte ışıklı torpido ışığı. Arkasında dostlar bunun pil yeri var. Ee, üç tane ince işte kumanda pil dediğimiz pille çalışıyor. Ee, bu yönüyle aslında şarj edilebilir olsa daha iyi olur ama tabii elektriğin olmadığı yerlerde de pil avantajlı. Evet, bu da işte ayaklarımız. Ee, şimdi durdurayım videoyu. Ee, artık buna bir geçiş yapalım.